İl asal. Hayırlı akşamlar. Bana görüşürüz. Bravo. Ay anne nazar değmesin. Nereden halli bağırır gel. Lan Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Bunun cevap versene. Özür dilerim Çok üzgünüm hocam. Vallahi billahi tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam hani böyle sınıf ortamında Sekiz uzağı, oradan on, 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 on. Nikola Tesla Kusül nasıl alınır? Kudurdum.com Bu kadar Summer Niye kardeşlik varken Şap boru şap boru be. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. On dakika var ya. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Olber gol girdim de. Hı? Excuse me Mr. Officer. Ha. I have got a one pencil. Yes, I do don't. Çağımızda evlilik Aykut ne var ağzında? Yo <laughs> Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan. Bir baba soruyor. Kime kalacak bu vatan? Dün size çakmadık mı ben ya? <haha> ha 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 siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Adret Ömer Bir karamel makyatı alabilir miyim? hayır Hoca yokken. Hoca başımda dikilince. Bana karazim mi var? Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, top da aldım. Güzel. Aykut? E